Tıbbın pek çok alanında kullanılan lazer yöntemi artık sivilcelerinden şikayetçi olanların da kurtarıcısı. Geliştirilen özel bir lazer cihazıyla sivilcelerin bıraktığı izler büyük ölçüde tedavi edilebiliyor. İşte yeni yöntem ve ayrıntıları.
İnsanlar sivilce izlerini ömürleri boyunca taşımak durumunda kalmıyorlar.
Sivilce problemi birçok insanın büyük derdi.
Anlatmak olanları konuşuyoruz.
Kimi gençlik yıllarında tanışıyor sivilcelerle, kiminde ise stres ve çevresel faktörler etkili. Sivilcelerin bıraktığı izlerden kurtulmaksa hiç de kolay olmuyor.
Bunlar sivilce sonrası izler, ameliyat sonrası izler, yanıklar veyahut da e, kötü iyileşme dediğimiz çeşitli hastalıklardan sonra cildin yüzeyinde yine kabarıklıklar veya çöküntüler olabilir. Yine onlarda, yani cildin yüzey düzgünlüğünü bozan ne varsa onlarda e, fraksiyonel lazer metodu güvenle uygulanabilir.
Sivilce izlerinden kurtulmanın en iyi yolu lazer metodu. Uygulaması kolay, etkisi ise hemen görülebiliyor.
İlk seansta yüzde elli civarında bir değişiklik oldu. Yani e, seanslarda ortalama üç dört seansla yüzde yetmiş, seksen, doksan civarında bir iyileşme bekliyoruz.
Bu yöntem için en uygun zamansa kış ayları. Yöntemi deneyenler sonuçlardan memnun.
Sivilce izlerim var yüzümde. Bir seans yapıldı. Oldukça memnun kaldım. yüzde elli civarında bir azalma var.
Etkili sonuç için yöntemin en az üç seans uygulanması gerekiyor. Bedeli ise beş yüz dolar.